Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan illere gönderilen bir genelge var. Bu genelgenin ayrıntılarını beraber konuşalım. Şimdi illere gönderilen yazıda 4. sınıflarla ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında 1. dönemde yapılan sınavlar dönem sonuna eklenmeyecek. Ancak burada şöyle bir ayrıntı da verilmiş. Ancak isteyen veliler 21 Ocak tarihine kadar okul müdürlüklerine başvurarak alınan puanların karneye eklenmesini isteyebilecek. Bu da güzel bir hak olmuş öğrenciler için. Çünkü 100 alan, 90 alan, 95 alan öğrenciler olabilir. Yüksek not alan öğrenciler olabilir. Bu öğrencilerin hakkını korumak açısından uygun bir karar alınmış. Aslında yazılıdan düşük not alan öğrenciler için de bu yazı bir kolaylık sağlamış olarak gözüküyor. Şimdi karneler verilmeyecek arkadaşlar. Zaten lise öğrencilerine karne verilmiyordu. 15 Şubat'tan sonrasına bırakılmıştı. İlkokullarda ve ortaokullarda da karne verilmeyecek. Nasıl verilmeyecek? Yüz yüze verilmeyecek. Yani karneler elektronik ortamda 22 Ocak'ta öğrencinin erişimine açılacak. Burada yazıda bazı ayrıntılar var. Şu 4. sınıflarda ders etkinliklerine katılım puanlarının aritmetik ortalaması ile karne notları belirlenecek. 1. 2. ve 3. sınıflarda ise yönetmelikte belirtilen hususlara göre notlar verilecek. Burada ortaokullara baktığımız zaman 5, 6, 7, 8. sınıflarda ise ders etkinliklerine katılım ve varsa proje puanlarının aritmetik ortalaması ile dönem puanı hesaplanacak. Proje ödevleri zaten olmayacağını düşünüyorum. Çünkü proje ödevleri her öğrenciye seçtikleri bir ders üzerinden ikinci dönem karne ortalamasına ders bazında eklenmek suretiyle oluşturuluyordu. Dolayısıyla proje ödevleri verilmiş olsa dahi bu ödevler ikinci dönem teslim alınacağından proje ödevleri şu an için eklenmeyecek gibi duruyor. Şimdi lise öğrencileri için de böyle bir açıklama gelebilir mi? Lise öğrencileri için gelmez arkadaşlar. Çünkü diyeceksiniz ki neden gelmiyor hocam? Ortaokulda sınavlar bak iptal edildi. İsteyenler sınavların ortalamasını karne ortalamasına da dahil edebilecek. Bizde de böyle bir şey olsaydı, biz de bu avantajdan yararlansaydık diyenler olabilir. Şimdi çocuklar LGS için hazırlanan öğrenciler sınava giriyorlar ve bu sınavlardan elde ettikleri sonuçlara diploma notu eklenmiyor. Dolayısıyla üniversite sınavına girerken, YKS'ye girerken orta öğretim diploma notunuz, yani lise diploma notunuz neye ekleniyor? Sınav sonucuna ekleniyor. Dolayısıyla burada lisede olduğunuz sınavlar sizin YKS için sınav sonuçlarınızı da etkileyeceğinden dolayı lise için böyle bir kararın zaten gelmesi beklenmiyordu ve gelmedi de. Sizler 15 Şubat'tan sonra uygun bir zamanda yazılı olmayan öğrenciler yazılı sınava girecekler ve bu şekilde bir performans bir de sözlü notu alarak birinci dönem karnenizi 15 Şubat'tan sonra ne yapacaksınız? Mart'ın başında büyük ihtimalle alacaksınız. Şimdi yazıda önemli bir ayrıntı daha var. Özellikle ilköğretim ve orta okulda okuyan öğrenciler için bakanlık şöyle bir açıklama yapmış. Öğretmenin öğrenci hakkındaki kanaati içinde bulunulan olağanüstü salgın süreci dikkate alınarak pedagojik açıdan öğrencinin yüksek yararı gözetilerek tüm öğrencilere ders etkinliklerine katılım puanı verilecektir. Yani burada öğretmenlere şu söyleniyor. Deniyor ki zorlu bir süreçten geçiliyor diyor. Pedagojik olarak diyor bir değerlendirme tabii ki yapılacak ama bu notları verirken de diyor öğrencinin diyor yüksek yararını diyor gözeterek diyor bu notları diyor verin diyor. Bu süreçte öğrencilere verdikleri notlardan dolayı öğretmenlerden de herhangi bir belge istenmeyeceği gelen yazıda açıklanmıştır arkadaşlar. Gelecek hafta uzaktan eğitim bitiyor. İnşallah ikinci döneme güzel bir başlangıç yapacağımızı tahmin ediyorum. Bu konuyla ilgili de bir video yarın ya da 2 gün sonra paylaşacağım. 15 Şubat'tan sonra akıbetimiz ne olur? Bunun da değerlendirmesini yeni bir videoda paylaşırız arkadaşlar. Hepinize öncelikle sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.